Konuklarımızla ilgili bunları biliyor musunuzlar vardı. Aylin Kontante ile ilgili neler varmış? Alper söylemiş. Ezberi hep son ana bırakılmış. O yüzden son anda bir kenarda tekst okurken bulabilir misiniz? Son anda ezberleyebiliyor musun son dakikada?
Bazen ezberleyemiyorum.
Ezber. Ya Güldür Güldür sırasında yani bant yayın nihayetinde takıldığınız zaman seyircinin önünde durup yeniden oynama falan filan onları değerlendiriyor musunuz? Oluyor mu o işler?
Oluyor oluyor. Orada zaten Ali direkt devreye giriyor.
Ha.
Onun zili var biliyorsunuz. O basıp hani müdahale ediyor.
Evet.
Tekste baktığımız oluyor gidip onun masasından filan.
Evet, ufaklıklar da çok iyi bu arada. Güldür Güldür ekibi de çok iyi.
Çok. Evet. Oluyor.
Çok iyi bir dansçıymış. İstanbul'a ilk kez Anadolu Ateşi'nde Hürrem Sultan oynamak için gelmiş. Öyle mi?
Ee, seçmelerine katıldım.
Katıldın.
Olmuştu. Ee, sonra ayrıldım.
İstanbul'da bir yapımcı oynadığı dizinin bölüm parasını yatırmamış. Halı altlarından bir lira arayıp denkleştirmiş yol parasını. Vay be.
Doğrudur.
Bir lira halı altına.
<laughs> Kaçar ya böyle.
Evet, kaçar.
<laughs> Oradan bulursun falan.
Eski cepler aranır, kaldı mı kalmadı mı diye.
Evet.
Yaşadın mı Çağlar hiç böyle en, en zor döneminde?
Yaşadım abi.
Ha?
Biz üç kişi bir ekmeği zor almıştık bir gün. Üç kişi.
Üç kişi bir ekmeği zor almışsınız.
Aynen öyle vallahi.
Sizin de artık zorluktan da daha o acayip bir şeymiş artık iyice.
Tabii abi. Tabii. <laughs> Kalan parayı Aylin'e vermiştik dedi. <laughs>
Nasıl bir, nasıl bir üç kişiymişsiniz arkadaş siz ya?
Abi ee... <laughs> evet. <laughs> Anlattım öyle, öyle bir üçlüydü.
Peki eşi Alper Kul evde bitter çikolatalarını sakladığı bir gizli bölmesini geçen gün keşfetmişti.
Ya.
Çok mu çikolatacıyız?
Evet.
Gerçekten çok mu çikolata? Her ortamda uyurmuş. Seninle ilgili bilgilerin hepsinde bu yazıyor. Her ortamda uyuduğun yazıyor ya.
Yok.
Ha?
Hayır, onu e, başka biri söylemiştir muhtemelen.
Hayır, biz dört beş kişiden bilgi aldık.
Öyle mi söylüyorlar?
Hepsinde evet. Bayağı bildiğin uyuduğun yazıyor yani.
<laughs> Ha, kolay uyurum mesela turnelerde falan otobüste hep ilk ben uyurum. O yüzden bir takılırlar yani.
Evet. Fatih Akman. Bir bayan hayranı yanına gelip lütfen bana küfreder misiniz demiş.
Demişti ya. Evet.
Na?
Behzat, Behzat Ç. zamanı.
Behzat Ç. zamanında.
Evet.
Neydi abi geldi rica etsem bir dümdüz gider misiniz dedi.
Küfreder misin dedi.
Ne yaptın?
E, setteydik o sırada.
Evet.
Ya, şimdi söyleyemem işte. Ben de küçük bir şey söyledim.
Kırmamış.
<laughs>
Ne, ne güzel.
Küçük bir tatlılık yapmış.
Aferin lan, kırmamış be.
Kırma, kırmadım yani.
<laughs> Hoş.
Küçük küfür nedir ya?
Söyle, <laughs> söylerim abi sonra.
Başka bir hayran da alnıma imza atar mısınız demiş.
Öyle mi demiş? Bilmiyorum.
İşte bunları bizden öğreniyorsunuz. Neler yaşadığınızı bizden.
Neler yaşadığınızı bizden öğrenin.
Ee, koyu bir Fenerbahçe taraftarıymış.
Evet, doğrudur.
Onda.
Bravo.
Baba seninle ilgili gelen soruların içinde çok şey var. Beşiktaş'a marş yazacak mı? Beşiktaş'la ilgili ne düşünüyor bu sene?
Şampiyonuz yani.
Wow.
Öyle görünüyor.
Ama şimdi zaten ma- yani çok mantıklı bakacağınız olursa iyi oynayan bir takım sonuçta hak ediyor yani.
Bence de iyi oynuyor.
Aynen.
Geçen programda da konuştuk. Hem teknik direktörü hem kulüp falan, oyuncular oyuncular
Şimdi hani kötü oynasa da şey böyle öylesine şampiyon olacak bir takım durumu yok.
değil.
Aynen.
Hak ederek, hak ederek. Çağlar, sen hangi takımı tutuyordun?
Aynen hak eder.
Ben de Fenerliyim.
Fenerbahçe. Çağlar kapalı ve sıcak yerde kalmaktan ve yılandan çok korkarmış. Oyunculuk dışındaki yetenekleri dans, müzik, futbolmuş.
Futbol oynardım abi, evet.
Evet, dans edebiliyor musun gerçekten de? Yani öyle bir durmuyorsun dans eder gibi de.
Abi.
Ha, hani dans etsek de, de, desek edip etmeyecekmiş gibi bir duruşun var onun için yani.
<laughs> Ya evet, öyle bir kaba duruşum var hakikaten ama e, çok seviyorum.
Evet, biraz.
Yani edebiliyor muyum bilmiyorum ama çok severim dans etmeyi.
<laughs> yedi yaşında ikinci sınıfta sahneye çıkmış şiir okumak için. Bu bayrak kimin, bu vatan kimin demiş, sonra inmiş ağlayarak. Evet. <laughs> en, en duygulu, peak noktada bırakmışsın yani. Geceleri uyumak için yatak ritüelleri varmış. Nedir abi?
Abi mutlaka bir su olacak işte, kulak tıkaçları falan, böyle ses duymayayım falan diye.
Kulak tıkaçları. Vücudun her tarafını tıkayıp yatıp uyuyorum diyorsun abi.
Evet, ses. <laughs>
Eşine sahneden evlenme teklif etmiş. Nereden evlendi?
Evet.
Nasıl oldu?
Ee, şehir tiyatrolarındaydım o zaman. Şark Dişçisi diye bir oyunun premieri vardı. Premier sonrası e, herkesin ismini ben okumuştum. İşte yönetmenimizin, e, yazarımızın ve diğer teknik ekibin. Ondan sonra mikrofon bendeyken döndüm ve e, benimle evlenir misin diye oradan evlenme teklifi.
Ve yirmi beş aylıkta harika bir evlat da.
Evet. Evet.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Oh.